Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok uzun süre geçti aradan biliyorum, evet, ama bugün Brawl Stars ile karşınızdayız. Yine giriş yapamadık abi, eskisi gibi eskisinden değişen hiçbir özelliğimiz yok. Gördüğünüz gibi aynıyız. Bugün Brawl Stars'ta Brawl Pass'in tamamını açacağız. Alt tarafı açmıştık gördüğünüz gibi, bir üst taraf kaldı. Üst tarafı da bekliyordum. Şimdi açacağız üst tarafı da. Yeni karakterimiz de geldi. Abi bu oyunda bir bedava karakter verildiği zaman oyun çöküyor. Saat kaçtan beri? Saat on birde mi geldi karakter? Ne zaman geldi? Şimdi yeni karakteri erişebildik. Saat dört mü ne abi? Saat dört, dört buçuğa geliyor. Karakter oyun yeni açıldı. Saat dörtte açıldı. Yani bu kadar da olmaz. Bu oyunda bedava bir şey vermeyeceksiniz abi. Hele ki Türkiye'de bedava bir şey verdiğiniz zaman oyun iyice çöküyor. Tabi bu şeyleri açmaya başlarken önce bir skinimizi açalım. Ardından neden uzun zamandır video gelmediğini falan anlatırız. Ve önümüzdeki kanal hakkında da bilgi veririz. Kanal hakkımızda da bilgiler veririz. Baş konuşamıyorum abi şu an. Bilmiyorum, heyecanlandım. Uzun süredir yoktuk. Colonel Ruffs'u da açalım. Colonel Ruffs'u da açtık. Bu değişmiş bu ara menü. Şurası yani yeni karakter çıktığı zaman falan bayağı bir güzelleşmiş. Gördüğünüz gibi şurada Brawl Pass görevlerimiz de var. Bunların hiçbirisini yapmadık daha. Şurada Colonel Ruffs'un bir görevi var. bin puan. Yalnız bunlar da yeni gelmiş galiba. bin puanlık on beş savaş kazan. Çok garip diyelim. Ya da belki Colonel Ruffs'a özel vardı bu görev, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi kırk beş karakterin kırk beşi de var bizde şu an. Bazı karakterlerimiz max değil, onları maxlamaya çalışacağız. Zaten yeni çıktı çoğu karakter. Bu dört beş karakter falan yeni çıktı. Buradan şöyle bir Colonel'e mi tıklamamız lazım? Aynen. Şimdi kutularımızı açmaya başlamadan önce şurada bir paralarımızı toplayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ülkemizde sınavlar falan olacaktı. Ben de lise öğrencisiyim. on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu yüzden de hani sınavlara çalışmamız da lazımdı. Yok işte şu zaman olacak, bu zaman olacak, ne zaman olacağı belli değildi. İşte ha oldu olacak, olmayacak. Oldu bitti derken abi işte sınavlara girdik. Bir şeyler yaptık biz de ama bu süre zarfında da video atamadım. Bu yüzden de üzgünüm. Şimdi kanalda farklı farklı tarzlarda videolar yapmaya devam edeceğiz. Şunu da söyleyeyim. Yine oyun hikayeli oyunlarımız gelmeye devam edecek bu arada. Hani kanalda eskisi eskiden olduğu gibi hani eskiden hikayeli oyunlar oynuyorduk. Yine öyle Türkçe bir şekilde hikayeli oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Colonel Ruffs'u alıyorum tüm güç puanlarını şu an için. Yeni karakterimize de alabilirim. En son bir beş yüzlük var galiba. Onu yeni karakteri alayım. Stu'yu alalım bunu.
Tamam, güzel. Hani oyuna girilmiyordu. Gerçekten şaşırtıcı. Saatlerdir oyuna girilmiyordu. Bu yine Edgar geldiği zaman da böyle bir şey olmuştu. Brawl Stars'ta sezon başladığında yirmi altı bin sekiz yüz yirmi altı bin dokuz yüz kupa falandım. Yeni sezon başladığında şu an kupamız bayağı bir yüksek. Şu iki yüzlüyü kime alalım? Kolonel'i alalım ya. Kolonel'i mi alalım? Stu'ya mı alalım? Hadi Stu'yu alalım, yeni karakter. Canı sağ olsun abi, Stu'ya gitti. Uzun süredir videoda gelemiyordu, artık seri şekilde video atmaya başlayacağız. Günde eski, eskiden olduğu gibi günde bir videoyla devam etmeye çalışacağım. Önce bir büyük kutuları açalım bence. Şu alttaki kalan yazısı falan da değişmiş. Birazcık değiştirmişler de çok fazla bir değişiklik yok. Rozet paketimizi açalım. Carl, Jackie ve Gale. Ya fazla bir şey de yok yani. elli tane daha varmış. Bunu da alalım Stu'ya. Başka büyük kutular şurada var. Tamam, büyük kutulardan devam. Abi sadece Stu çıktı. Yani tamam, biraz Colonel çıksın, iyi olur. Bundan sonra Brawl Stars videoları da gelecek bu arada. Bunu da belirteyim. Ama ne sıklıkla gelir bilemiyorum. Hedefim bu sezon için otuz beş bin kupa. Yapabilir miyiz? Yapabiliriz bence. Çok zorlanmayız. Ama tabii ki de her şey kader. Bir bakıyorsun bazen elli kupa düşmüşsün. Bazen tek seferde yüz elli iki yüz kupa yükseliyorsun. Ne olacağı belli olmuyor. Çok değişik bir oyun. Kanalda da böyle şeylere ihtiyacımız vardı. Yeni oyunlar da bekliyorum bu arada. Beklediğim yeni oyunlar var bu arada. Bu da çok güzel oldu. Bu da beklediğim aksesuarlardan birisiydi. İyi oldu, buna sevindim. Byron'a. Ha, ben niye şeye basmıyorum ya şu an? <laughs> Gerçekten çok saçma bir şey yaptım, özür dilerim. Özür dilerim. Tamam, şu tamam da bunlara bari basalım abi. yedi seviye olduysa en azından belki aksesuar çıkma şansı olur. Olmuştur yedi seviye. Galiba yok. altı. Bu kesin oldu yedi seviye. Tamam, bu yedi oldu. İyi, buna sekize de basarız biz bunu. Ama maxlayamayız galiba. Koloneli. İyi, biraz mister P'miz de varmış. mister P de dört oldu. Biraz bastık, güzel oldu. Şimdi galiba büyük kutular bitti gibi gibi. Yok, varmış daha ya. Şu parayı da alalım, şurada kalmasın. Büyük kutu. Yeni bir şey daha, aksesuar. Bakalım neye? Piper. Piper'ın zaten bir aksesuarı vardı.
Jeton katlayıcıyla iyi iş yapar o da. Samurai Rule'su da açalım. Birazdan hesabı da gösteririm size arkadaşlar. Başa gidelim bir şöyle. beş. Şaşırdım, beş. Bir tane aksesuar verdi kesin bize de. Hadi bakalım neyin aksesuarını vereceksin? Ya da yıldız gücü mü? Bilemiyorum. Yıldız gücü olduğunu sanmıyorum da aksesuar büyük ihtimalle. El Primo. İş yapar bu da abi. El Primo'nun da aksesuarı yoktu bizde. İki tane yıldız gücü vardı. Aksesuarı yoktu. Şuradan bir şey de basalım. Kolonel Reis'i. O da bir yedi olsun, tamam. sekiz oldun sen de. Sen de sekiz oldun. Tamam, güzel. Çoğu karakterimizi bastık. mister P biraz alçak kaldı ama yapacak bir şey yok ona. Yine beş. Akıyor maşallah. Grove. Kolonel otuz ama az veriyor. Neye verdin abi? Hmm. Unutmuşum abi beş karakter max olmadığını. Hadi bakalım abi, yıldız gücü patlat be. İyi güzel. Tara'nın kara portal. Bu iş yapmıyor be. Bu özel yıldız gücü iş yapmıyor. Diğeri çıksa daha güzel olurdu. dört yazdı. Az verecek bu sefer, evet. Şöyle hızlı hızlı gidiyoruz. Abi gerçekten çok uzun süredir video yoktu. Bu yüzden hani konuşmada falan hata yapıyorsak lütfen kusura bakmayın. Bitirdik hepsini. Konuşmamda vesaire başka şeylerde hata yapıyorsam lütfen kusura bakmayın. Hani uzun süredir yoktuk. Aradan iki buçuk hafta mı ne geçti en son? En son hangi seri oynadık onu bile hatırlamıyorum abi, en son hangi seri oynadığımızı. Bu daha iyi. En son Seven Days'i bitirmiştik. Öyle hatırlıyorum abi, tam şey değilim, hakim değilim. Yok, en son Seven Days'i bitirdik. Bakalım artık seri şekilde videolar gelecek diye düşünüyorum, tahmin ediyorum ama kızmayın bana gelmezse de. Yine gameplay, Brawl Stars'ın gameplay videoları ve buna benzer videolar da gelecektir. Kutu açılışları vesaire. Şu an gördüğünüz gibi yirmi sekiz bin dokuz yüz dokuz kupayız. Ben bu kupayı bir biraz daha dokuzun üstüne atayım. Burada bir yirmi dokuz bin kupa dolalım. Ardından devam edelim videoya. Tamam mı? Görüşürüz. Şimdi hemen geliyorum. yetmiş dört kupa kastık. Colonel Ruffs'la yaptım. Şimdi de Stu ile oynayıp yirmi dokuz bin kupa yapacağız. Ardından videoyu sonlandıracağız. Ama merak ediyorum, şu an hiç Stu ile oynamadım. O yüzden kötü oynarsam lütfen kızmayın. Ayrıca şunu da söylemeyi unuttum videonun başında. Oyun önerilerinizi Türkçe ve yeni çıkmış olması yeterli. Oyun önerilerinizi lütfen yazın. Yazarsanız da çok memnun olurum. Onları da oynarız.
Bakalım abi şu anda herkes Stu oynuyor tabi bedava olduğu için. Hani bedava gibi abi, Edgar'dan hiçbir farkı yok. Özellik direkt basınca herhalde ilerliyor aynı. Arkasındaki alev de iş yapıyor. Yalnız karakter de çok iyi iş yapıyor. Bunu da söylemek lazım. İyi vuruyor. bin altı yüz vuruyor. Colonel Ruffs'tan daha kolay bir oynanışı var. Bu arada bunu da söyleyeyim. Colonel Ruffs biraz daha zor oynanışı. Silah sıkma falan mekanizması biraz daha zor Colonel Ruffs'un. Colonel Ruffs'ta zorlandım. İyi bak şu ateş özelliği falan da iyi. Arkasından çıkan ateş de bu arada ateşe bastığınız zaman Amber'ın yanıcı özelliği kadar yakıyor gibi gördüm abi şu ana kadar, bilmiyorum, denemedim. Hedefimiz de bu sezon için otuz beş bin kupa. Bunu da başarırız diye düşünüyorum. Yalnız bu karakter var ya, böyle Edgar falan üstünüze atladığı zaman inanılmaz iş yapar. Kaçmak için, kaçma açısından falan basarsın kaçarsın. Tekrar sıkarsın kaçarsın. Hani F su iş yapar. Bak adam nasıl kaçtı arka arkaya iki kere. Çok iyi iş yapar bu karakter. Yani ben bunu bir an önce maxlayıp bunlara Türkiye sıralamasına girmeye çalışacağım. Şu an Türkiye sıralaması acaba kaç? Merak ettim şunda. Yerele gelelim. kırk beş bin Sunbetli. Birinci tamam. Stu'ya bir bakalım. Stu'da bine bin kupa yapan var mıdır? Yok. Şu an yedi yüz kırk sekiz var. yedi yüz elli kupa falan var. Zaten bu reisler ilk geldiği gibi almıştır büyük ihtimalle. En düşük herhalde dört yüz küsür falan vardır. Yok, beş yüz on mezarcı. Toplam kupaya bakalım. Toplam kupada en düşük otuz beş bin. Ben hedefim zaten bu sezon için yerel sıralamaya girmek. Yerelde sıralamaya girmek. Bunu da başarırız diye düşünüyorum. Şunları açalım mı? Şunları da bir açalım ya. Kalmasınlar burada. Hadi bakalım. Tamam. Crow'un galiba yükseltmesi geldi. Crow'u da yükseltelim. Tüm karakterlerimizi sekiz seviye yaptık galiba. Yok. Colonel Ruffs'a mister P az. Tamam. Ben bunları da yükseltirim. Zaten bayağı bir görev var şurada. Bu görevlerle birlikte de yükseltmelerimizi yaparız. Şimdi devam edelim oynamaya. Burada mı oynayalım? Burada devam edelim oynamaya. Elmas kapmacada şu an gerçekten haritanın tamamı Stu. Ben Brawl Stars'ın açıkçası böyle bedava karakter vermesine karşıyım biraz. Ama yapacak da bir şey yok. Verdiyse oynayacaksın. Karakter gerçekten çok iyi. Ben bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Hani oyunun yenilenen Brawl Talk'ta falan çok kötü olduğunu düşünüyordum ben karakterin. Özelliği falan beş para etmez diye düşünüyordum ama gerçekten çok iyi iş yapıyor. O tekte dolması falan mük. Gerçekten süper.
Fena. Çok iyi de vuruyor bu arada. Yani bin altı yüz vurmak, yani nasıl bileyim abi, çok iyi. Sanki biraz bu karakter nerf yer gibi hissediyorum. Bu arada yeni gelen o Ranked sistemi de çok iyi olmuş. Rainbow Six Siege'in Ranked sistemine benziyor. Rainbow Six Siege'i bilen arkadaşlarımız bilir. Hani ondaki Ranked sistemine de benziyor. Biraz. Biraz ya hatta çok benziyor. Yenilenmiş Rainbow Six Siege'in Ranked sisteminde yine karakter engelleme, karakter banlama falan var. Bu oyuna gelmesi gereken bir şeydi bu. Yani şeyin hiçbir faydası yoktu bu arada oyuna. İsmini unuttum o şeyin. <laughs> Neydi abi ismi? Bak o kadar kötü bir şey ki abi ismini bile hatırlamıyorsun. O üç tane oynama hakkınız vardı. İsmini unuttum abi valla. Power, Power Play miydi? Ne öyle bir şeydi. Evet abi, Power Play. Çok kötüydü abi Power Play. Hiçbir beş kuruş etmiyordu Power Play. Hani Power Play hiç oynanmıyordu bile abi. Ne için vardı? Onu kim bulmuştu? Hiçbir fikrim yok ama bu yeni ranked sistemi mükemmel olmuş. Yani daha oynamadık, daha başlamadık ama yani mükemmel olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir ranked sistemi böyle bir oyunda çok iyi olur. Şu anda yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuzuz. Bu arada geldiğiniz zaman da şurada en yüksek rütbe, en yüksek takım rütbesi ve en yüksek solo rütbe falan da var. Ben de burada zaten yedi bin beş yüz yetmiş iki tane üç üç zaferim varmış maşallah abi. Ayrıca şuradan size ben nerede karakterimin kendi kodum. Yani kodum şu altta, şurada, pardon. Şurada kodum yazıyor. Beni eklemek isteyen arkadaşlarımız varsa ekleyebilir. Ayrıca şu anda bir kulübüm falan da yok. Beni kulübüne çağırmak isteyen, kendi kulübüne davet etmek isteyen ama aktif bir kulüp olursa iyi olur. Hani aktif, rütbesi falan yüksek, bana yakın. Hani bana yirmi bin kupa üzerindeki insanlar olursa en azından hani takılabileceğin, kendin takılabileceğin insanlar olursa güzel olur. Gelebilirim, ziyaret edebilirim kulübünüzü. Kulübünüze takılabiliriz. Sıkıntı yok yani. Dediğim gibi bana yine oyun önermeyi de unutmayın. Önerdiğiniz oyunlara tek tek bakıyorum. Eğer ki yani oynanabilecek oyunlarsa oynuyoruz onları da kanalımızda. Oyun videolarımız devam edecek. Brawl Stars'la birlikte oyun videolarımıza devam edecek. Bunu da söyledim. Oo, sanki bu arkadaş bir skin açmış. Evet. Canı falan da iyi sanki. Bizim rütbemiz fazla galiba ya abi. Oo, bizi aldı. Tam abi öldüm derken bu kaçma işi gerçekten çok iyi ya. Çok beğendim karakteri. Ben Edgar ilk geldiğinde bu kadar iyi değildim Edgar'la ama şu anki gerçekten çok iyi. Çok beğendim.
Ama yani bir daha da bence böyle kupa yolu savaşçısı getirilmemeli artık oyuna. on bine geldin tamam yeter abi. Emz de bedava geldi. Tamam yeter artık. Bu kadar kupa yolu savaşçısı gerek yok. Bu kupa yolu artık başka şeylere kaçıyor <laughs> çünkü. Her kupa yolu savaşçısı geldiği zaman oyun oynanmıyor. Saatlerdir abi oyun kapalı ya. Yani Brawl Stars yetkililerinin de buna bir çare bulması lazımdı gelmeden önce daha. Yani sen bedava bir karakter verdiğin zaman bu bedava gibi on bin kupa falan zaten oyundaki herkes on bin kupa olmuştur. Doğru düzgün oynayan adamlar on bin kupa olur. Yani bedava bir karakter veriyorsun. Hele bir de Türkiye'de bir şeyi bedava veriyorsun abi, zaten onun hazırlığını önceden yapman lazım. Oyunun çöküşüne hazırlıklı olman lazım. Tüm oyun birlikte oyuna giriyor. Karakteri bekliyor herkes. Ardından saatlerce oyunu düzeltemiyorsun. Serverlarını toparlayamıyorsun. Server'ın götü başı dağılıyor. Öyle değil mi şimdi arkadaşlar? Öyle. Yani Reis'im onu nasıl kaçırdınız onu anlayamadım ben. Ben fazla pikleyemiyorum. Korkuyorum da sizin bir almanız lazım artık şunlardan. Şurada birisi var da. dokuz dokuz adam çakıyor bize. Biz kaybedeceğiz bu maçı, öyle hissediyorum. Bilmiyorum. Ya bana bir sal aga ya. Oo yanlış abi. <laughs> Colonel Ruffs sandım bir an kendimi. Abi al, al onu, aferin adamsın. Adamın ham maddesisiniz. Adamlar salmıyor gibi maçı abi. Yok bu maç gider. Hele bir de şunu aldılar mı tam sıçtık Cafer. Helal. Al kaç abi, al kaç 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 kaç. Ben kalmayayım da şurada he. Vur şuna, vur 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 vur. Kaç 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 kaç. Geri bas. Tamam abi aldık. Çok iyiydi. Karakteri çok beğendim. Şu arkasındaki ateş de güzel olmuş. Fazla uzun süre kalmıyor ama iş yapıyor da yani. Yedi mi o ateşi adam? Geçmiş olsun. Şunu da üç seviyeye yükselttik şu an. Mega kutumuzu da açalım. Videomuzu sonlandıralım. Bu arada Brawl Stars ile ilgili challenge teklifleriniz falan da varsa bunları da söyleyin. Acaba son anda bize bir sürpriz yapar mısın Bereis? Sonunda bir yine aksesuar patlatır mısın? Zor ihtimal biliyorum ama evet. Oyun yeter artık dedi. Daha ne vereyim sana diyor.
Haklılar abi, diyecek bir şey yok, tamam. Güzel, verimli bir video olduğunu düşünüyorum. Brawl Stars'a giriş yaptık. Artık Brawl Stars'la ilgili videolarımız da daha fazla gelecektir. Brawl Stars'la ilgili dediğim gibi video teklifleriniz, video challenge, herhangi başka bir şey ya da kulübünüze katılmamı istiyorsanız kulübünüzün I D'sini yazmayı ve kulübünüzün ismini yazmayı da unutmayın bu arada. Geleceğim, hepsini tekrar kontrol edeceğim. Ayrıca şunu da tekrar belirtmek istiyorum. Eski kanaldaki ilk başladığımız gibi yine o hikayeli oyunlarda devam edeceğiz. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.